Selamlar, hoş geldiniz sevgili Balık Burcu, sefalar getirdiniz kanalımıza. Umarım iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Niyetini tut, dinle yapıyoruz. Bakalım niyetlerde neler var ve sizlere gelecek olan görüntü. Kahve fincanımızın içinden çıkacak görüntü ne söyleyecek? Hazırsanız başlıyorum. Şöyle kaldıralım. Niyetler tutuldu tabii ki. Evet, bir bakalım. Bir fikrinize, bir durumunuza iki grup çıkmış. Yani biri karşı çıkıyor, biri sanki onay veriyor gibi. Bu yani içinizden geçen şeyler de olabilir. Hani kalbine sorduğun zaman evet, belki aklına mantığına sorduğun zaman belki sana göre okey vermeyen şeyler olabilir. Anlatabildik mi? Böyle bir şey var. Yani aklıyla, mantığıyla, işte mantığıyla kalbi arasında kalan bir sen olabilirsin desem daha yerinde ve doğru olur. Böyle bir sıkışmış enerjin var. Ama hani şöyle baktığım zaman kalp bir parlıyor ama kalbi canlandıracak bir gelişme bekliyorsun, bir durum bekliyorsun. Tekrardan coşturacak bir şey bekliyor gibisin. Olumsuz dönütler veya yanıtlar alıyor olabilirsin. Yaptığın bir yanlıştan dolayı pişman olabilirsin. Elinde bir kağıt gibi, bir telefon gibi. Bakın burada bir şey okuyorsunuz, bir şeye bakıyorsunuz, bir şey bekliyorsunuz. Beklerken de şöyle bakın coşkulu bir dönem, zaman sizi bekliyor gibi. Yani birdenbire işte o haberle, o durumla sanki böyle kalbin coşacak diye hissettim. Yani bir kalp fırtınası esiyor gibi burada. Küçük küçük kalpler. Yani başından, evet mantıkla düşünsem bile başından bile kalpler çıkıyor. Yani sanki mantığın da kalbinin yolundan gidecek. Aklın da artık kalbinin yolundan gidecek gibi. İşte şununla barışmam, şunu affetmem ya da işte şu noktada bana ters gelen şeyler var diyorsan hepsine tamam demek, hepsini kabullenmek var. Burada yani irade dışı gelişen bir şey yok da. Yani biraz da o yönlerini yaşamak gibi hayatın. Tabii burada kalpsel bir coşma dedik ya. Aşk durumlarından bahsediyoruz ama senin kalbin neyle huzur bulup mutlu oluyorsa, yani sağlıksal olarak bir şifa, kalbin iyi olması da olur. İşte neyde aşkı buluyorsan, işte şu kişi yanımda olursa ya da şu durum benim hayatımda olursa, yani işte torunlarınızdan tutun, sevdiğiniz insanlar, her kimse.
Evet, şurada hemen yarım kaldı enerjimiz. Böyle çift başlı bir görüntünüz var. Bu demek oluyor ki sen kararsızlık yaşıyorsun. O kararsızlık sürecini aşacaksın. Zaten ilk açtığımızda da bundan bahsetmiştik. Burada bir kafanızda bir ağaç görüntüsü var. O ağaç görüntüsü tamamıyla işte çiçeklenecek bir bahar dalı gibi. Yani bir durumunuzda böyle açmalar yaşanacak olabilir. Böyle gönlünüz, kalbiniz, ruhunuz çiçek açıyor diyebiliriz. Ama yine şunun altında, o ağacın altında, o boynuzlu görüntünün olması tutkular ve arzuları ifade ediyor. Tehlikeli birçok durumdan korunabileceğinizi söylüyor. Yine ağaç bakın kök salmak demek. Belki işte derinleşeceğiniz şeyler var ya, derinleştireceğiniz şeyler var. Bunu da söyleyelim. Bir şeyinizde öyle bir odaklanmışsınız ki, öyle bir odaklanma var ki o odaklanma sonucunda önemli bir tasarınız veya bir durumunuz tamamlanacak olabilir. Ve şurada bir gemi, geminin içinde iki kişi binmiş bir yere gidiyor. Ve karşıda da bir insan bekliyor gibi sizi. Yani burada tabii ki yer değişiklikleri olabilir. Bir yerden bir yere gitme, böyle birazcık bulunmak istediğiniz yerler var gibi oralara gidecek olabilirsiniz. Bir seyahat diyelim. Niyetler tutulsun. Bir bakalım. Güzel bir akış. Çok güzel böyle niyetinizle alakalı samimi durumlar geliyor gibi, hızlı durumlar geliyor gibi. İçine bakıyorum. E, F harfi, F harfi, E harfi, V harfi, T harfi var. Ve o harflerle alakalı bağlantılar kurulmuş gibi. Burada bir kupan var. Başarıya yönelik bir durum gibi. Başarı kazanacağınız birçok şey gibi. Bir çuvalın içerisinde böyle maddi durumlar var gibi. Bir para olarak düşünün. Değerli olan bir şey olarak düşünün. Kesenin ağzı açılıyor gibi. Yani bu tabii sizin birikimleriniz de olabilir. Bir şey alıp satmak için açacak olabilirsiniz. Bu bir yerden bir beklenti ise o beklentini karşılayacak sanki bir akış geliyor. Bunu söyleyelim. Yani belki de işte iş kapısının açılması, maddi durumlarla alakalı işte alacaktır, verecektir vesaire. Bunların tamamlanma süreci hem de kolay şekilde var. Belki işte gözünüzün çok kaldığı bir şey alacaksınız. Hemen tarot yapalım.
Hemen Lenormand destesinden de seçelim. Bir bakalım. Eril dişilden de alalım. Şimdi sevgili dostlar, kendinizi güvende hissetmiyor olabilirsiniz. Birçok durum için yetersiz bulunan şeyler var. Belki birazcık inanç eksikliği olabilir. Ama burada işte tekrardan kendine güveneceksin. O güvenmeyle birlikte önünü kapatan herhangi bir engel, bir durumdan çıkacak olabilirsin. Zaten burada eller kollar düğümlü. Yani halen gidilebilecek, seçilebilecek birçok yol var. Yapabileceğin, değişikliğe uğratabileceğin şeyler var. Yani burada bir kule anı yaşanıyor. Bir yıkım, bir değişim. Ama şöyle bir şey var. Yani bu yıkım, bu değişim neden kaynaklanacak? Bakış açını değiştirerek. Yani işte belki inadını, belki kibrini, belki hırsını, belki işte başka durumlarını sanki burada bir patlatabileceksin. Bir bunlardan vazgeçebileceksin. Ve işler dengeye geliyor, bunu söyleyelim. Dengede giden birçok süreç mevcut. Bir karışıklık yaşıyor olabilirsin. Bir dönüm noktası gibi geldi.
Yani işte ayran içtik ayrı düştük dediğin bir kimse, bir yer var. Farklı yollar, seçimler, karışıklık. Ama bu karışıklıkları yenmek için sezgilerini takip edeceksin. Maddesel dedik bakın. Burada maddesel dünyanızda ferahlama var. Yani öyle bir şey geliştirmek, öyle bir şey yönetmek ki bu maddesel gücü yönetmek var. Yani yatırımları doğru yere yapmak, güvenilir kişilerle, kimselerle iş yapmak gibi. Daha önce böyle dışarısında kaldığınız bir durum var. İçine dahil olacaksınız. Güneş kartı güzel yerden geldi. Seni serbest bırakıyorum, artık kıskanmıyorum diyen bir insan var. Dedik ki işte farklı yollar seçilmiş olabilir. Bir karışıklık yaşanıyor olabilir. Ama henüz söylenilmeyen bir takım şeyler var. Henüz yaşanılmayan, yapılmayan birçok durum var. Yani bu kişinin kalbini açıp baktığınızda olayın farklı olduğunu görecek, anlayacak olabilirsiniz. Yani bir yanılsama var, bir maske takılıyor gibi. Bu maskeler düşecek diye hissettim. Hadi şuradan bir tane mesajınızı da alalım. Bir bakalım. Şu mesaj gelsin. Farklı adımlara ihtiyacın olacak. Yani birazcık değiştireceğin durumlar var. Zaten kafa yapısının değiştiğini söyledik ya. Değişik bir yoldan giderek olayını tamamlayacaksın. Kadın ilahi ışığın hüzmesidir demişler. Burada birazcık İmparatoriçe kartının gelmesi güneş kartıyla aslında ilişkinizin sıcaklığını, samimiyetini, yani eski haline tekrar döndürmek gibi diyelim. Ya da o engellerin kalkması <clears throat> ve her şeyin daha net görülmesi. Yani işte bu kupanın içinden ne çıkacak? Duygular, samimiyet, güven, sadakat çıkacak gibi hissettirdi. Yani olayın dışındasınız şu an. İçine gireceksiniz tekrardan. Ve bir teklif var bak. Sözler var. Verilen sözler bir kere yerine getirilecek. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz. Hoşçakalın.